Spor salonunda ne kadar sıkı demir pompalarsanız pompalayın ya da kaç tane dövüş sanatı dersi alırsanız alın, her zaman bulaşmak istemeyeceğiniz bazı insanlar olacaktır. Dünyanın en güçlü, en hızlı ve genel olarak en sert insanlarından bahsediyorum. Onlarla karşılaşırsanız muhtemelen iyi taraflarında kalmanız en iyisidir. Hadi başlayalım. Kendini kırsalda dövüş sanatçısı ilan eden bu kişi, internette ortaya çıkan sıra dışı kaba kuvvet gösterilerinin ardından Çin'de oldukça ses getirdi. Wu, vücudunun her parçasının güç ve yıkım için nasıl şartlandırıldığını gösteriyor. İmza hareketlerinden biri fermuarlı bağların kibarca sormak kadar etkili olduğunu gösteriyor. Clank, ev tuğlalarından inek kemiklerine kadar bir dizi savunmasız nesneyi parçalayabiliyor, kırabiliyor, un ufak edebiliyor ve delebiliyor. Sert, dikenli kabuğuyla durian bile Wu'nun demir ellerinden kurtulamıyor. Ancak endişelenmeniz gereken tek şey yumrukları da değil, Wu'nun tekmeleri de bir o kadar ölümcül. Metal direkleri büküyor, tahta kalasları ikiye ayırıyor ve beyzbol sopalarını kürdana çeviriyor. Boynu bile çoğu kişi tarafından ölümcül kabul edilir. Sadece esneterek bir elmayı ikiye bölebilir. Ona Asyalı Hulk demeleri boşuna değil. Hindistan'ın çelik adamı Süpermen'in Kansas'ta büyüdüğü söylenir ancak gerçek çelik adamın bunca zamandır Hindistan'da yaşadığı ortaya çıktı. Hindistan'da Yeni Delhi'nin kuzeybatısındaki küçük bir köyde doğan Amandeep Singh'in tek bir hayali vardı. Dünyanın en güçlü adamı olmak. Sıkı Sih dövüş sanatları eğitiminden geçen Singh, kısa süre sonra sadece insanüstü bir güce değil, aynı zamanda acıya karşı inanılmaz bir toleransa da sahip olduğunu keşfetti. Vücut geliştirmeci ve dublör olarak tam zamanlı çalışmaya başladığında gücünü, acıya dayanıklılığını ve inanılmaz dayanıklılığını sergileyen etkileyici gösteriler yapmaya başladı. Amandeep'in vücudu, kalaslarla vurulmaktan yetişkin adamların merdivenden karnının üzerine atlamasına kadar görünüşe göre hasara karşı dayanıklı. Adına 50'den fazla rekor bulunan Amandeep, 145 kiloluk bir adamı dişleriyle kaldırdı ve kollarına bağlı birden fazla motosiklete direndi. Kahramanlıkları ona Hindistan Rekorlar kitabında bir yer kazandırmış olsa da Singh'in gözü daha yükseklerde. Şimdi UFC'de yarışmak için antrenman yapıyor. Bu adamın yapamayacağı bir şey var mı? Giga Uguru. Giga Uguru. Etrafta kendine ninja diyerek dolaşan bir adam ve dünya üzerinde ona aksini söylemeye cesaret edebilecek kimse yok. Genç bir çocukken ailesi onu tekvondo derslerine yazdırdı ancak gösterişli dövüşçü kısa süre sonra dövüşle ilgili her şeyde bir yetenek buldu. Eğlence için Tayland boksu, karate ve Krav Maga'da ustalaştı ve o zamandan beri asla arkasına bakmadı. Ancak ninja olmak sadece kötü adamları dövmekle ilgili değildir. Binalardan ters takla atacak ve bir duman pufunda kaybolacak hız ve çevikliğe de sahip olmalısınız. Bu yüzden gerçek bir ninja olma hayalinin peşinden giden Giga, jimnastik ve parkurla ilgilenmeye başladı ve o zamandan beri kendi dövüş stilini yarattı. Şu anda gördüğünüz tüm taklaları içeren gösterişli bir stil.
Geniş beceri havuzundan kendine özgü ve çok ölümcül bir stil yarattı. Ugur'u, beton bir zemini ve bir ağacı basit birer kum torbasıymış gibi yumruklarken görebileceğiniz gibi insan vücudunun yeterli kararlılıkla düşünülemez sınırlara kadar zorlanabileceğini gösteriyor. Hem de hiç irkilmeden. Betondan daha dayanıklı değilseniz, gerçek hayattaki bu ninja ile uğraşmaktan uzak durmanızda fayda var. Gerçek hayatta Ong Bak. Hayat sanatı taklit eder derler. İnsanların Muay Thai süpermeni olarak adlandırdığı adam için bu kesinlikle doğru. Bu yıldırım hızındaki dövüşçü ile Ong Bak arasındaki benzerlikleri fark eden tek kişi kesinlikle ben değilim. Onun gibi dövüş stili de göz kamaştırıcı hız, güçlü tekmeler ve yıkıcı dirsek darbelerinin bir karışımı. Ancak hırsızlarla ve düşmanlarla dövüşmek yerine delicesine güçlü tekmelere ve bacak vuruşlarına odaklanıyor. Ahşap panelleri ve beton levhaları kırmanın yanı sıra metal direkleri kolaylıkla büküyor. Kendi kafasından daha yüksekteki bira kutularını tekmeleyip kırabiliyor ve tek bir vuruşla bir Hindistan cevizini kırabiliyor. Karşılaştığı ve yok ettiği sayısız ağaçtan bahsetmiyorum bile. Bu hız ve becerilerle kim bir Ong Bak kapışması görmek istemez ki? Martin Ford. Bugün Martin Ford'a baktığınızda onun sıska ve çelimsiz bir kriket oyuncusu olarak büyüdüğünü asla tahmin edemezsiniz. Bir glandüler ateş nöbeti profesyonel olma şansını yok ettikten sonra Martin bir fitness ve vücut geliştirme fanatiği haline geldi ve bugün oldu 320 kiloluk devasa bir canavara dönüştü. Bu iri cüssesini korumak için 39 yaşındaki İngiliz güçlü adam ve dövme tutkunu haftanın 7 günü yüksek yoğunluklu ağırlık kaldırma ve vücut kondisyonu antrenmanları yapıyor. Sırlarını da kendine saklamıyor. Diğer hevesli vücut geliştiricileri en iyi şekilde görünmeleri için eğitiyor ve onlara göz kulak oluyor. Vücut geliştirme tek başına bu devasa kaslı adamı tatmin etmeyince Martin oyunculuğa yöneldi ve Undisputed film serisinde The Nightmare rolünü kaptı. Temelde Game of Thrones'taki The Mountain ile Bane arasındaki aşk çocuğudur. Sadece bulaşmak istemeyeceğiniz değil, aynı zamanda hayatınızda hiç karşılaşmamayı umacağınız biri. Shifu Yanlei. Shifu Yanlei 14 yaşındayken ailesinin Çin'in Sincan eyaletindeki balıkçı köyünü terk etti ve eğitimine başlamak için Henan'daki bir Shaolin tapınağına gitti. Her sabah 5.30'da uyanıyor, ustasının yemeğini hazırlıyor ve ardından diğer öğrencilerle birlikte dağa doğru koşmaya başlıyordu. Ama bu sadece ısınma turuydu. Saatlerce süren kemik kırıcı tek parmak şınavları, yoğun dövüş antrenmanları ve dövüş talimleri bu Shaolin öğrencisini yavaş yavaş bugünkü savaşçı haline getirecekti. Shifu, 30 yılı aşkın bir süre boyunca vücudunu kondisyonlayarak uygulayıcıların demir çubuklar ve tuğlalar gibi nesnelerle vurulduklarında acı hissetmemelerini sağlayan bir teknik olan Shaolin çelik ceketinin antik sanatını öğrendi.
Bu izleyenleri hayrete düşürmek için düzenli olarak sergilediği bir başarıdır. 48 yaşındaki Shifu'nun fiziksel durumu inanılmaz. Hala her sabah 5.30'da kalkıyor, kahvaltıdan önce 7 ila 8 mil koşuyor ve ardından zorlu bir dizi güç ve karın egzersizine başlıyor. Kesin olan bir şey varsa o da bu Shaolin keşişine bulaşmamanız gerektiğidir. Anzor Suleymanov. Çeçen güçlü adam Anzor Süleymanov ile ilk tanıştığınızda onun Dwayne Johnson'ın doğumda değiştirilen ikizi olduğunu düşündüğünüz için affedilebilirsiniz. Ancak benzerliklere rağmen Anzor, The Rock'ın uzun süredir kayıp olan kardeşi değil, her ne kadar Doppelganger'i geçmişte birkaç kişiyi kandırmış olsa da. Anzor'un birçok viral egzersiz videosu, ortalama bir vücut geliştiricinin ancak hayal edebileceği şekillerde demir pompaladığı için birçok kişi tarafından seviliyor. Ancak asıl şöhreti çıplak elleriyle araba kaldırmaktan dişleriyle sağlam çelik çubukları bükmeye kadar inanılmaz güç gösterileridir. Hiç garaj yolundan bir arabanın çekilmesine ihtiyacınız oldu mu? Anzor yanınızdaysa çok basit. Bu adamın neler yapabildiğini görünce eminim The Rock bile onun kötü tarafına geçmek istemezdi.